Ekrem ist ein Leslie.
Don't choke this time.
Oha kanka.
Hell nah.
No. Oha.
Hell nah.
Kanka. Ekrem oha.
Oğlum ne yiyorsunuz?
Kanka o benden çıkmaz kanka.
Kanka çıkar işte bak, benim beni suçlamaya çalışıyorsun her olduğunda bak.
Ne, ne yiyorsunuz oğlum?
Kanka usual suspect.
Ya ayıp amına koyayım. Sensin işte, benim üstüme atıyorsun.
Kanka yani bir tane mit var. Sen böyle N B A maçı izlerken osurduğuna dair. Hatta elinle de <laughs> telefonu kapattığına dair. Sesi kapatma.
Hayır, telefonu kapamamıştım bundan sonra. Ya oğlum leşsin,
Oh my god.
Abi nasıl girmiyor?
mid bile atamıyorsun ama.
Tolga sen mitsin. Tolga.
Ama abi nasıl pas veriyorsun ya?
Herifin götüne ah. Trash.
Lan bu nasıl maç?
Kanka maç sırasında osurmadı, sıçtı.
<laughs>
Kanka Ale'yi versene oradan ya. Kanka çok pek kanka. Oo.
No.
Uf. Screen assist.
Tamam kanka da benim o kadar playmaking I Q'm yok.
<laughs> Sen de direkt I Q yok kanka.
Sen de çok var zaten.
Bende yok işte kanka. Biraz vermemi ister misin?
Not a lot of brains, not a lot of brain cells on this shit. Kanka baksana rebound alamıyor herif ya. Nasıl bir herifsin ya?
Ulan sen adamını bile tutamıyorsun amına koydum.
Oui?
Kanka yani. Oh.
<laughs>
Boy has God on his side.
<laughs> Nigga, Lord no.
Bitch.
Oo, fundamentals.
Ah, siktir yapmadım.
Evet yapma. Önüm bomboş amına koyayım. Yapsan zaten.
Karaya bastım ya.
Ben de
Oh my god.
No.
Tolga!
No.
Bro, God your man!
Oğlum adamın geri şey oluyor, geri tepiyor amına koyayım blok koyunca.
Oh!
Oy. Blok koyunca adam geri teptiği için rebound alamıyor amına koyayım.
Cockback değil mi?
Evet kanka, fuck be.
Tolga!
Oğlum. Koş koş.
Nigga, you ass bro, you ass!
Koş lan koş, konuşma.
Uh. He shoot that, he shoot that.
Üç mü? Oo!
Allah aşkına sapın ya.
Abla bana bir... Ay Allah kanka.
Kadar rebound. And the happiness goes on.
Uf.
I'm missing.
Jilet.
You bitch. You ain't shit bitch.
Ya dünya amına koyayım spamlama karı.
Happiness goes on. Herif Belçika'da çalışıyormuş oğlum. Mantıklı bence.
Hey.
Lan çaldım.
Lan. Lan.
Oh my god.
Ya yani Shaqtin' a Fool'da senin on dakikalık montajını yapacaklar ya.
Aynen öyle.
Shaqtin' full M V P.
Tolga ver ileri, Tolga ver ileri.
Ya bana award verecekler ama.
Şu Türkiye'de Allahu Ekber.
Hadi.
Ah!
Ya şey.
Abi.
Putbeke çıktım ya. Eh. Eh. Clamps on a bitch.
Ya adamlar geliyor.
Clamps on a bitch. Clamps on a bitch. Menace. Menace çalıştı herif. Yarı saat kadar savundum herifi. Bitch.
Oh Allah.
Ah!
Evet, sakin.
Gel geri.
Oğlum normal, normal sayı, normal sayı, normal sayı.
Yine. Tolga sakin. Tolga, Tolga topu salma.
Üçe bitiririm.
Bitirme. Normal oynuyor.
X'e bastım. Yemin ederim X'e bastım.
Dünya.
Yemin ederim X'e bastım. Look at the fucking ball,
Dünya
Dünya Dünya.
bitch.
Allah bir şans daha ver.
<laughs>
Oy.
Gördün mü ben de yere düştüm orada.
I shoot it. I miss it.
I sink it.
Switched it.
I switched it.
Güzel bir maçtı. Güzel bir maç.